Herkese esenlikler diliyorum değerli dostlar. Bildiğiniz gibi birkaç gün önce YouTube'dan paylaşmış olduğum bir yazıda bize sürekli yaptığımız eleştirilerde tefsirlere bakmadığımızı, tefsire bakarsak eğer yaptığımız eleştirinin yanlış olduğunu, tefsirlerde son derece düzgün bir şekilde ayetlerin açıklandığını iddia eden tipler var ve bu tiplere karşı bir video hazırlayacağımı söylemiştim. Bu arkadaşların kesinlikle tefsir okumadıklarını, çoğunun şayet tefsir okumuş olsalardı böyle bir savunma yapmaya cüret dahi edemeyeceklerini ifade etmiştim. Çünkü şayet bu arkadaşlar tefsir okumuş olsalardı tefsirlerdeki çelişkilerin birken on olduğunu, ahlaksızlıkların, kötülüklerin vesaire yüzken bin olduğunu açık şekilde görmüş olurlardı. Çünkü ayetlerin iniş sebeplerinde olay çok daha fazla sarpa sarıyor. Çok daha fazla çelişki ve kötü şeyler çıkıyor karşımıza. Ben bugün bu konuyla alakalı bir ayet ve bunun iniş sebebini açıklayacağım size değerli arkadaşlar. Şimdi ben böyle bir video yapacağımı söylediğim zaman pek çok kişi şunu tahmin etmiştir. Ya herhalde bu Kur'an'daki böyle en şiddetvari, ne bileyim işkenceden, kölelikten veyahut Muhammed'in seks hayatına, cinsel hayatına dair ayetleri bulup bunların tefsir açıklamasını okuyacak diye zannetmiş olabilir çok kişi. Hayır, yanlış düşündünüz. Bilakis bu ayetlere değinmeyeceğim ben bugün. Çünkü bu ayetlerin zaten e, durumu ortada. Bunların ne kadar çelişkili veyahut kötü olduğunu, ahlak dışı olduğunu açıklamak için ekstradan tefsire girmemize gerek yok. Zaten ortada. Durum ortada yani. Ben bugün daha farklı bir ayet üzerinden tefsir gösterimi yapacağım size. Bakın şu an karşımda bir ayet var, görüyorsunuz. Gündüzün iki tarafında ve geceye yakın saatlerde namaz kıl. Çünkü iyilikler kötülükleri giderir. Bu ibret alanlara bir öğüttür. Şimdi değerli arkadaşlar, bu ayeti gördüğünüz zaman aklınıza herhangi bir kötü şey gelmiyor değil mi? Yani bu ayette bir sorun yok. Gündüzün iki tarafında ve geceye yakın saatlerde namaz kıl diyor. Yani bir günde üç defa namaz kıl. Çünkü iyilikler kötülükleri giderir şeklinde bir tavsiye var burada. Bunu şimdi normal olarak okuyan bir insan, ateist de olsa, deist de olsa, Müslüman da olsa bu ayetin tefsir açıklamasına, tefsir açıklaması derken tefsir alimlerinin yapmış oldukları yorumlar beni zerre bağlamıyor. Zerre iplemiyor. Ben tefsir açıklaması derken ayetlerin iniş sebebinden bahsediyorum. Yani ayet hangi olay üzerine inmiş? Ha tabii ki birçok ayette tek bir iniş sebebi yok. Ama bazılarında e, ortak bir görüş, ortak bir iniş sebebi var kaynaklarda.
Bu da onlardan birisi. Yani biz tefsir derken ayetin iniş sebebini kastediyoruz. Yoksa tefsir alimi kafasına göre yorum yapmış. Bu zerre kadar bizi bağlamıyor. Şimdi bu ayeti dediğim gibi ateist olan da, deist olan da, Müslüman olan da ilk okuduğu zaman ya burada öyle kötü bir şey yok. Namaz kıl diyor işte. Bir iyilikler kötülükleri giderir diyor. Burada öyle çelişkili, hatalı veyahut gayri ahlaki şiddet içeren bir durum yok diye düşünür. Fakat bu ayetin biz tefsir açıklamasına gittiğimiz zaman işin boyutu gerçekten çok değişiyor değerli arkadaşlar. Şimdi bu ayetin iniş sebebinde şöyle bir olay var. Bir tane kadın var. Bu kadın pazara gidiyor. Pazardan alışveriş yapacak. Alışveriş yaparken orada hurma satan bir pazarcının yanına gidiyor. Bu arada bu kadın da Müslüman. O pazar, hurma satan pazarcı da Müslüman. Bu kadın hurma satan pazarcının yanına gidiyor. Hurmaları beğeniyor. Oradan hurma satın almak istiyor. Veyahut bir miktar alıyor. Hurma satıcısı ona diyor ki, benim diyor evimde diyor daha güzel hurmalar var. İstersen seni ben eve götüreyim. Oradaki hurmalara bak, onları daha çok beğenirsin. Oradan satın alırsın diyerek kadını ikna ediyor ve kadınla birlikte pazardan sonra kadınla birlikte evine gidiyorlar ve orada bu kadını taciz ediyor. Evin bahçesinde kadını, tefsirde çok ayrıntılı açıklaması var. O kadar ayrıntılı ki yani. Benim burada e, telaffuz, hadi gene ederim ben telaffuz. Çünkü bunların bilinmesi gerekiyor. Yani değerli arkadaşlar, adam kadına zina dediğimiz, yani şimdi İslam'da zina erkeğin penis başının kadının vajinasının içine girmiş olması gerekiyor. Penis başının tamamının ve bunu dört şahidin görmüş olması gerekiyor. Zina olayının gerçekleşmesi. Bunun dışında bir erkek bir kadına ne yaparsa yapsın, hangi tür aşağılık, rezillik, artık aklınız ne gelirse. İşte bu adam da kadını soymuş, kucağına oturtturmuş. İşte bir tarafını affedersiniz e, yoklayarak, elleyerek, her türlü adili yaparak taciz ediyor. E, kadın da sesini çıkartamıyor tabii. E, başına kötü bir şey tabii şimdi biliyorsunuz İslam'da e, böyle bir olayda e, kadının şahitliği baz alınmıyor. Erkeğin şahitliği baz alınıyor ve genelde ceza yiyen kadın oluyor. Fakat bu olayı bu adamın bahçesinin kenarından geçen sahabelerden birisi görüyor. Rivayetlerde e, ağırlıklı olarak Ömer olduğu söyleniyor bu kişinin. Veyahut başka e, kişiler olduğu da söyleniyor. E, bunu, bu olayı görüyor dışarıdan, bahçenin kenarından geçen bir adam.
Ömer olduğunu düşünelim. Sonra gidiyor bunu peygambere anlatıyor. Diyor ki pazarcının bahçesinin yanından geçiyordum. Orada adamın işte falancanın karısını kucağına oturtmuş. O şekilde ona ta- onu taciz ederken, pis şeyler yaparken gördüm diyor Muhammed'e. O adamı çağırın diyor Muhammed. O adamı çağırıyorlar. Kadını da çağırıyorlarmış. Şimdi orasını tam ee, şey yapmıyor, bilmiyorum. Sonra adamın adam geliyor Muhammed'in yanına. İşte o sırada bu ayet iniyor. O adamın diyor e, cezası diyor gündüzün iki tarafında ve geceye yakın saatlerde namaz kılmasıdır. Çünkü iyilikler kötülükleri giderir diyor. Yani burada bahsedilen kötülük değerli arkadaşlar, bu ayetin iniş sebebindeki bu bahsettiğim iğrenç rezil olay. Düşünün, siz Müslümansınız ve bu kadın evli. Kaynaklarda evli olarak geçiyor. Siz Müslümansınız, sizin bir eşiniz var. Eşiniz pazardan hurma almaya gidiyor. Daha sonra hurmacı bu kadını kandırıp evine götürüp orada soyup çırılçıplak taciz ediyor, kucağına oturtuyor, bilmem neler yapıyor. Ondan sonra bu olayı görüyorlar, Muhammed'e anlatıyorlar. Üstüne de bu ayet geliyor. E o adamın cezası gündüzün iki tarafında ve geceye yakın saatlerde namaz kılmasıdır. Rezilliği görüyor musunuz? Yani böyle bir şeyi tahayyül edin şimdi. Hani bize tefsir açıklaması, tefsire bakmıyorsunuz, tefsire baksaydınız falanca olurdu diyen arkadaşlara söylüyorum. Birisi sizin karınızı götürdü. Diyelim bu şekilde taciz etti, her türlü pisliği yaptı. Ondan sonra cezası namaz kılmak. Günün üç tarafında namaz kılmak. Şayet bunu yaparsa e, bu kötülüğü iyilik, bu iyilik gidermiş oluyor. Nasıl? Hoşunuza gitti mi şimdi bu olay sizin? He? Tefsir tefsir diyordunuz. Yok efendim tefsire bakmıyorsunuz. Buyurun, karşınızda sıradan normal bir ayet var. Şiddet ayeti değil, tecavüz ayeti değil, kölelik, cariyelik değil. Veyahut Muhammed'in cinsel hayatına dair bir ayet değil. Veyahut da böyle çelişkili mantık hatası, bilim çelişkisi olan ayet de değil. Böyle normal olarak gördüğünüz, görülen bir ayetin iniş sebebine gittiğimiz zaman karşımıza ne tür iğrenç, iğrençlikler çıkıyor. Şimdi kaynakları göstereyim size. Şimdi değerli arkadaşlar, ben bu konuyu Twitter'da daha önce işlemiştim. Ee, o dönemde kaynakları tek tek çıkarmıştım. Ve bu şekilde bir görsel hazırlamıştım. En üstten bakalım. Tes, tefsir ve tarih alimleri. Taberi, Hud suresi, cilt on iki, altı yüz on sekiz, altı yüz yirmi iki kaynak. on ikinci cildin altı yüz on sekiz, altı yüz yirmi iki sayfaları. Fahrettin Razi. Gene aynı ayet, cilt on sekiz, yetmiş beş. on sekizinci cildin yetmiş beşinci sayfası. İbn Kesir aynı. Suyuti, Kurtubi, Maverdi, Vahidi, Zemahşeri, İbn Hibban, Kadı Beydavi, Begavi, Alusi, Nesefi, Ebu Hayyan, Şevkani. Buradaki dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on, on beş tefsir aliminin en az on ikisi İslam alemindeki en ünlü tefsir ve tarih alimleridir. Taberi'yi zaten biliyorsunuz. Bu en başlarında geliyor. Fahrettin Razi de öyle, İbn Kesir de öyle, Suyuti de, Suyuti, Suyuti de öyle. E, Maverdi de çok meşhurdur. Kurtubi de, Zemahşeri de meşhur. Begavi Alusi de meşhurdur. E, şimdi aşağıdakilere bakalım. Hadis alimleri. Buhari, Namaz, Bab beş, beş yüz elli altı, Tefsir bölümü, Bab altı, dört bin altı yüz seksen yedi. Müslim, Tevbe, Bab yedi vesaire. Tirmizi, No üç yüz on iki, üç bin yüz on dört, Ebu Davud, İbn Mace, Nesai, İbn Hacer, Askalani. Buradaki altı hadis alimi bildiğiniz gibi e, İslam'daki en sağlam hadis kaynaklarıdır, kaynaklarıdır. Kütüb-i Sitte olarak geçer. Ve bunlar sahih kaynaklar. İbn Hacer Askal, Askalani de çok ünlü bir hadis alimidir. Yani değerli arkadaşlar, karşınızda yirmiden fazla kaynak var ve bu kaynakların hepsi İslam'ın en sağlam kaynakları, en sağlam tefsir ve hadis kaynakları. Yani değerli arkadaşlar, bu ayetin iniş sebebi son derece e, iğrenç bir durum ve buna karşılık verilen ceza da gördüğünüz gibi komik, akıl alacak gibi değil. Şu konuya da temas edeyim. Şimdi burada e, karşılaştırmalı hadis, tefsir okuyanlar ve objektif olanlar şunu bilirler ki Buhari birçok hadisi, birçok kaynağı yumuşatarak nakleder. Özellikle böyle e, mide bulandıran olaylarda e, biraz daha yumuşatır Buhari, o şekilde nakleder. Fakat Taberi, Fahrettin Razi, İbn Kesir e, bu kaynaklar ve hadisler, hadis alimlerinden bazıları olduğu gibi aktarır. E, Buhari'ye bu yüzden daha çok şey önem verilmiştir Sünni çevrede. Biraz daha böyle yumuşattığı için e, biz bunu en sağlam kaynak olarak şey yapalım. Alimler arasında da böyle bir algı oluşmuştur. Yani değerli arkadaşlar, bu konuya da değinmek istedim. Burada Buhari şu şekilde açıklamış. Kadın yolda giderken adam geliyor, bunu yolun ortasında tutup öpüyor falan, taciz ediyor öperek. Ondan sonra bu ayet iniyor. Bu şekilde, yani Buhari'de bu şekilde geçer. Ama diğer geri kalan kaynakların bütün on beş hadis ve on beş tefsir ve hadis kaynaklarında temin bahsettiğim ortak görüş vardır. Kadın pazara gidiyor, hurma satıcısından hurma alırken hurmacı onu evine götürüyor. Orada soyup kucağına oturtup her türlü pisliği yapıyor. Sonunda da bu ayet geliyor. Her iki tür olayda da e, bu çok iğrenç bir durum. Ve buna böyle komik bir ceza, bu ceza değil mükafattır ya. Ne demek namaz kıl?
Şimdi empati yapın. İslamcılar, hani diyorsunuz ya, efendim tefsire gidin, tefsir açıklamasına bakın. Şimdi siz empati yapın. Birisi sizin karınıza böyle bir şey yapsa, e cezası da bu olacağı için sizin bu durumda tepkiniz ne olur? Eğer sizde zerre kadar vicdan, zerre kadar ahlak varsa ve tefsirleri, hadisleri kabul ediyorsanız kaynakları, bunu gördükten sonra bu dini terk etmeniz gerekir. Elinizin tersiyle itmeniz gerekir. Eğer sizde zerre kadar ahlak, vicdan, dürüstlük varsa. Anladınız? Anlamışsınızdır umarım. Bugün bu konuyu işlemek istedim değerli arkadaşlar. Bu kaynakların hepsine ulaşabilirsiniz. Arif Tekin'in e, Hazreti Ömer'in Kur'an'daki İzleri isimli kitabı var. O kitabında bu konu geçer. Bütün kaynaklar da geçer orada. O kitabı okuyarak da bu kaynaklara e, tek tek ulaşabilirsiniz. E, bilenler bilir, bilmeyenler için de söyleyelim. Arif Tekin de medreseden çıkma bir e, insan. Arapçası oldukça iyi. Tefsir, hadis e, konusunda eğitim almış yıllarca. İşin menbaından çıkmış bir insan yani. Onun Hazreti Ömer'in Kur'an'daki İzleri kitabında da bu konuyu bulabilirsiniz. Evet değerli dostlar, fazla uzatmaya gerek yok. Hepinize esenlikler diliyorum, iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ayrıca şunu da söyleyeyim, videoları paylaşmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Siz paylaştıkça bu bilgiler çok daha fazla insana ulaşacak ve onların aydınlanmasına vesile olacak.